Selamün aleyküm. Hacer'in Lezzetleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için muhteşem bir yemek tarifi vereceğim. Tepsi kebabı. Bu yemeği yiyen bir daha istiyor. Mutlaka yapın, deneyin. Çok lezzetli oluyor. Çok da kolay. Öncelikle 10 tane 15 tane sivri biberimizi doğrayalım. Doğrarken ince doğramayalım. Biraz iri iri doğrayalım ki fırına koyacağımız için etimizin boyutuna uygun olsun. 3 tane kapya biber. Kapya biberimizi çekirdeklerini çıkardım. Önce şeritler halinde dilimleyelim. Daha sonra da küp küp doğrayalım. Kapya biber de çok güzel yakışıyor. Hem lezzet veriyor hem renk veriyor içerisine. Tepsimize alalım. Bir tane kuru soğan. Onu da aynı şekilde önceden şeritler halinde dilimleyelim. Daha sonra da küp küp doğrayalım. Aşırı ince olmasın. Sebzelerimizi tepsimize alalım. Fırın tepsimize. 2 tane domates. Domateslerim benim büyük. Sizinkiler küçükse 4 tane 5 tane koyabilirsiniz. Kabuklarını soydum. Onları da aynı şekilde şeritler halinde dilimliyorum. Daha sonra da küp küp doğrayacağım. Domatesimizi de tepsimize boşaltalım. 1 kilo kuşbaşını koyalım. Biraz yağlı olursa daha güzel olur. Benimki fazla yağlı değil. Fazla hiç yağsı yok. 2 baş sarımsağı güzelce soydum, doğramadım. Direkt içerisine boşalttım. Baharatlarım karabiber, kimyon, pul biber, kekik, tuz, yarım çay bardağı zeytinyağı, 50 milim. Hepsini güzelce karıştıralım. Ovarak karıştıralım.
Bu şekilde karıştırırsak daha lezzetli olur. Köfte yoğurur gibi yoğuralım bu şekilde. Tepsimize güzelce yayalım. Her tarafı eşit olsun. 1 yemek kaşığı domates salçası. Yarım su bardağı su. Hepsini güzelce karıştıralım. Kullandığım su sıcak değil. Normal musluk suyu. Sebzelerimizin üzerine gezdirelim. Her tarafına gelecek şekilde. Üzerine yağlı kağıdımızı güzelce yıkayalım. Üzerinden kalkmasın. Islatırsak daha güzel olur. Üzerini kapatalım. Daha sonra da üzerine alüminyum folyo ile kapatalım. Buharını dışarı vermesin. Her tarafını güzelce kapatırsak açık yeri kalmaz. Buharı da havası da dışarı gitmezse daha güzel pişer, daha lezzetli olur. Öncelikle 1 saat pişirdim. Fırınımda, 200 derecelik fırınımda. Şimdi de üzerinin alüminyum folyosunu, yağlı kağıdını çıkarıyorum. Üzerine tereyağı koyalım. Tekrar fırına verelim. Etiniz yağlıysa tereyağı koymanıza gerek yok. Benim etimin fazla yağlı olmadığı için üzerine tereyağı koydum. Çok güzel pişti. Tereyağı koyduktan sonra da bir yarım saat daha pişirdim. Etin üzerine ekstradan su koymadım. Sadece de salçanın üzerine koyduğum su. Sebzeler kendi suyunu bıraktı.
Çok güzel pişti, lokum gibi. Servis tabağımıza alalım. Yanına ister pilav yapın, ister sade bu şekilde yiyin, ister sade bir çorba yapın. Nasıl isterseniz o şekilde tüketebilirsiniz. İster kendinize yapın, ister misafirinize. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Doku testi yapalım. Evet arkadaşlar, çok güzel pişti, çok da lezzetli oldu. Kanalıma abone olmayı, beğenip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız çok güzel tariflerimden haberdar olacaksınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.